Bir insan Allah'ı ne kadar seviyorum derse desin, eğer beş vakit namazını kılmıyorsa o insanın Allah'la arası açıktır muhterem müminler. Çünkü Allahü Teala ne buyuruyor? Beni ilah olarak kabul ediyorsanız beş vakit namazı kılacaksınız buyuruyor. Evet, namaz bu kadar önemli bir ibadet olduğu için cemaatla kılmak çok önemlidir muhterem müminler. Bakınız Allahü Teala o kadar lütfu kerem sahibi ki, o kadar ikram ve ihsan sahibi ki, cemaatta bir kişinin namazı kabul olursa Allahü Teala inşallah hepimizin namazını kabul ediyor. Birisinin duasını kabul edip ötekileri kabul etmemek Allahü Teala'nın şanına yakışmaz. En önemli ibadet olan namaz ibadetini cemaatla kılmak çok önemli muhterem müminler. İşte onun için cemaat önemli, camiler çok önemli. Bakınız Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz kim diyor evinde güzelce abdest alıp da camiye giderse attığı her adımda Allah onun için bir sevap yazar, bir günahını siler ve bir derece yükseltir buyuruyor. Şimdi Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin bir hadis-i şerifi var muhterem müminler. Bir kimseyi camiye giderken, mescide giderken görürseniz diyor, yani bir kere bile cemaatle namaz kıldığını görürseniz onu iyi bir Müslüman olduğuna şahitlik edin buyuruyor Hazreti Peygamberimiz. Neden? Çünkü Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri Tevbe suresinin 18. ayeti kerimesinde İnnemâ ya'muru mesâcidallahi ayeti kerimesinde ne buyuruyor? Allah'ın mescitlerini Allah'a iman eden, ahiret gününe iman eden, namazlarını dosdoğru kılan, zekatlarını veren, Allah'tan başkasından korkmayan insanlar imar ederler, mamur ederler ve hidayete ereceği umulan, kurtuluşa ereceği umulan da bunlardır buyuruyor. Yani Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri camileri mamur edenleri, imar edenleri övüyor buyuruyor Peygamberimiz. Ve onun için Hazreti Peygamberimiz bu ayet-i kerimeye dayanarak ne buyuruyor? Bir kimseyi camiye, cemaate giderken görürseniz, cemaatle namaz kıldığını görürseniz onun iyi bir insan olduğuna şahitlik edin buyuruyor. Bakınız hepimiz öleceğiz. Hepimiz musallaya geleceğiz. Şairin ifadesiyle bir saatlik saltanatın olacak taht misali o musalla taşında dediği gibi, eğer cenazemiz kaybolmazsa mutlaka musallaya geleceğiz. Ve hoca efendi de soracak. Ey cemaat-i müslimin, merhumu nasıl bilirdiniz diye soracak. İşte bütün o cemaatin hep bir ağızdan mümindi, müvahhitti, iyi bir Müslümandı, iyi bir insandı demesini istiyorsak camiye ve cemaate devam etmek zorundayız.